Evdekiler için zor olmuyor mu? Yani ne zaman gidip ne zaman döneceğim belli değil.
Öyle. Yani çoğu zaman eve döneceğimi haber vermeme bile gerek kalmaz. Annem zaten görmüştür.
Pencere önünde geçen bir hayat. Zor olmalı.
Aynen. Yani annemi ne kadar telkin etmeye çalışırsam çalışayım, ne söylersem söyleyeyim, o yine bildiğini yapıyor.
Ötekiler için de zor bir durum tabii. Yani hayatındaki herkes için.
Yıldız Tıp Fakültesi son sınıf öğrencisi. He, Allah'tan onu oyalayacak çok şey var.
Öğrenci daha.
Hı.
Genç evlenmiş.
Kim evlenmiş?
Şimdi söyledin ya Yıldız Hanım.
Yıldız evlenmiş. Ne zaman evlenmiş?
Allah Allah, senin evlendiğinden de mi haberin yok ya? Hayır, bu nasıl bir muhabbettir anlamadım yani. Nereye gidiyor? Ya niye gülüyorsun? Hı? Ne oldu, niye gülüyorsun?
Kusura bakma, tutamıyorum.
Tamam, ne oldu ama şimdi şu an?
Sen şimdi Yıldız'la beni yani evli mi zannettin?
Değil misiniz?
Yıldız benim kız kardeşim.
Tamam canım, sonuçta kız kardeşin eşin. Beni ilgilendirmiyor değil mi? Tamam, gülüp durma. Aa. Efendim? Baba?
Ben bırakayım istersen havaalanına.
Yo, teşekkür ederim. Kubilay'la giderim ben.
Neredeydi baban?
En son Frankfurt'taydı.
Çok fazla görüşmüyorsunuz herhalde.
Öyle. Neyse, yemek için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Aslı, tekrar görüşecek miyiz?
Görüşürüz tabii komutanım.
Kubilay,
Ne yapıyorsun?
Hiç öyle.
Yoksa şu akademisyen şey mi düşünüyorsun? Neydi akademisyen? Yardımcı doçent aslanım mı düşünüyorsun?
Sus kız.
Ya abi niye öyle diyorsun ya? Bence çok yakışıyorsunuz. Çok güzel kadın.
Yıldız.
Abi ne zaman evleniyorsunuz?
Evleniyoruz bir de yani. Yuh.
Evlenin yani. Evlenin de şu kadıncağız da mutfaktan bir kurtulsun.
Nerede bizimki hakikaten? Şey mi girdi o? Mutfağa mı girdi gene?
Bizim için yemek dağıtacakmış. Beni de kovdu zaten. <laughs> Bir işe yaramıyorsun dedi de.
Yıldız! E kızım bari şu tepsileri koyuver fırına. Ay bir işe yarasa şu çocuk. Yıldız!
Ne dedim? Ne bende ne bensiz.
Hadi hadi hadi.
Bu arada şu evlilik meselesini bir düşün derim.
Kız. Bak.
Tamam abi.